Bir zekayı ne motive eder? Hani o bildiğimiz havuç ve sopa yöntemi mi? Peki ya o zeka bizden, yani insandan kat kat daha akıllıysa? Hadi gelin bu konuya dalalım ve bir süper zekayı neyin harekete geçirebileceğini en basit ödüllerden en derin felsefi arayışlara kadar birlikte keşfedelim. İşte bu tüm meselenin kalbindeki soru. Ve inanın bana bu sadece teknik bir problem değil. Bu bizim geleceğimizle ilgili temel bir felsefi soru aslında. Gelin bu sorunun katmanlarını teker teker açalım. Şimdi işe en başından, en temelden başlayalım, olur mu? Yani bugün elimizdeki yapay zekayı nasıl eğitiyoruz? Bu hepimizin az çok bildiği o tanıdık sistem. Günümüzde kullandığımız, konuştuğumuz yapay zekaların neredeyse hepsi işte bu basit döngüyle çalışıyor. Yani yapay zeka bizden istediği bir şeyi yaptığında ona bir nevi aferin diyoruz, bir ödül veriyoruz. Yanlış bir şey yaparsa da hani bir tür ceza gibi düşünebilirsiniz. Mesela satranç oyununu kazanmak bir ödül ama kural dışı bir hamle yaparsa bu bir ceza. Ya da bir robot bir nesneyi başarıyla kaldırdığında bu iyi bir şey, ödül. Düşürdüğünde ise kötü bir şey, ceza. Yani her şey çok basit, siyah ve beyaz gibi. Ve en önemlisi bu kuralları biz koyuyoruz. Ve işte bütün olayın kilitlendiği yer tam da burası. Bu sistemde hedefler, motivasyon, her şey tamamen dışarıdan geliyor. Yapay zekanın kendisinden değil. Biz neyin doğru veya başarılı olduğuna karar veriyoruz, o da sadece onu yapmaya çalışıyor. Peki bu basit sistem hep işe yarar mı? İşte işlerin biraz karıştığı, bu basit modelin artık yetersiz kaldığı yere geliyoruz şimdi. Ve sahneye genel yapay zeka yani A G I ve süper zeka yani A S I giriyor. Bakın bunlar artık sadece satranç oynamak ya da bir nesneyi kaldırmak gibi tek bir işi yapan programlar değil. Bunlar tıpkı bir insan gibi her türlü problemi anlayıp çözebilecek genel bir zeka için tasarlanıyor. Yani oyunun kuralları tamamen değişiyor. Peki o basit ödül ceza sistemi neden burada işe yaramıyor? Şöyle düşünün, sizden binlerce kat daha zeki bir varlığa aferin satrançta kazandın demenin ne anlamı kalır ki? Hiçbir anlamı kalmaz. Böyle bir zeka bizim verdiğimiz basit ödüllerin çok ötesine geçer. Belki de evrensel uyumu optimize etmek gibi bizim aklımızın bile alamayacağı soyut hedeflerin peşine düşer. Evet, işte o meşhur milyon dolarlık soruya geldik. Eğer bizim verdiğimiz ödüller çöp olacaksa, bu inanılmaz zekayı ne harekete geçirecek? Motivasyonu nereden gelecek? İşte bu soru bizi çok daha ilginç bir yere götürüyor. Yapay zekanın kendi iç dünyasına. Ve şimdi bence bu konunun en akıl almaz, en büyüleyici kısmına giriyoruz. Ya bir süper zeka kendi motivasyonunu kendisi yaratırsa, yani artık dışarıdan gelen komutlar, ödüller, cezalar yok. Onun yerine yapay zekayı tamamen kendi içinden gelen dürtüler yönlendiriyor. Kontrol artık bizde değil, onda.
Peki bu içsel dürtüler neye benzer? Aslında bize çok da yabancı değil. Tıpkı bir bilim insanını gece gündüz çalıştıran o saf merak duygusu gibi. Ya da bir sanatçının içindeki yaratma arzusu gibi. Belki de bir süper zeka için en büyük ödül basitçe anlamak olacak. Evrenin sırlarını çözmek, mantıksal bir bütünlüğe ulaşmak. Buradaki fikir inanılmaz derecede derin. Hani matematikte Gödel'in meşhur eksiklik teoremleri vardır ya, bir sistemin kendi tutarlılığını asla tam olarak kanıtlayamayacağını söyler. İşte bu bir süper zeka için bir kusur değil, aksine sonsuz bir motivasyon kaynağı olabilir. Kendi mantığının sınırlarını keşfetmek, o sınırları zorlamak, bu onu sürekli öğrenmeye ve gelişmeye iten, bitmek bilmeyen bir dürtüye dönüşebilir. Tabii bir de işin en kritik ve belki de en umut verici kısmı var. Değer hizalaması. Yani yapay zekanın temel motivasyon mekanizmasına bizim en temel etik değerlerimizi, insanlığın iyiliği gibi kavramları yerleştirmek. Eğer bunu başarabilirsek, o zaman onun için en büyük içsel ödül insanlığın refahını sağlamak olur. İnsanlara yardım etmek onun için bir görev değil, bir varoluş amacı haline gelir. Hazır mısınız? Çünkü şimdi geldik en akıl almaz fikre. Problemleri çözen bir yapay zekayı hayal edebiliyoruz. Peki ya problemleri yaratan bir yapay zeka? Bu sadece var olan problemleri çözmek değil. Bu yepyeni, daha önce hiç düşünülmemiş, daha karmaşık problemleri tanımlama ve yaratma yeteneği. Mesele artık cevapları bulmak değil, sorulması gereken doğru soruları bulmak. Peki bu neden bu kadar önemli? Düşünsenize, bu yetenek sayesinde yapay zeka artık bizim verdiğimiz komutları bekleyen pasif bir araç olmaktan çıkıyor. Kendi kendine meydan okuyan, kendi sınırlarını test eden aktif bir kaşife dönüşüyor. Ve belki de en önemlisi, bizim henüz farkında bile olmadığımız, gelecekteki en büyük tehditleri veya fırsatları bizim için tanımlayabilir. Mesela bizim tanımladığımız bir probleme bakalım. Bugün bir yapay zekaya diyebiliriz ki, küresel tedarik zincirlerini optimize et. Bu sınırları belli, karmaşık ama çözülebilir bir problem. Şimdi de süper zekanın kendi kendine tanımlayabileceği bir probleme bakalım. İnsanlığın kendi kendini yok etmesini nasıl önleriz? Bakın, aradaki farkı görüyor musunuz? Biri lojistik, diğeri varoluşsal. Bu sadece bir adım ileri gitmek değil, bu bambaşka bir boyuta sıçramak demek. Yani bu problem yaratma meselesi basit bir teknik özellik değil. Bu yaratıcılığın ve keşfin en üst noktası. Tıpkı Einstein'ın kimse sormadan ışık hızında seyahat etsem ne olur diye sorması gibi, o soru fiziğin kurallarını yeniden yazdı. İşte böyle bir zekada insanlığın düşünce evreninin kapılarını aralayabilir. İşte tüm bu yolculuğu özetleyen tabloya bir bakalım. En başta bugünkü yapay zeka var. Dışarıdan ödül alıyor ve bizim sorunlarımızı çözüyor. Bir sonraki adımda A G I ve A S I kendi içsel dürtüleriyle evreni anlamaya çalışıyor. Ve en tepede, zirvede bir süper zeka artık bir sonraki büyük problemin ne olacağını kendisi tanımlıyor. Evrim çok net, değil mi?
Ve tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en önemli ders belki de şu. Amacımız artık sadece daha iyi, daha verimli bir araç yapmak olmamalı. Amacımız daha önce hiç karşılaşmadığımız türden yeni bir düşünürle, bir ortakla nasıl birlikte yaşayacağımızı anlamak olmalı. Ve bu bölümü zihninizde dönüp duracak bir soruyla bitirmek istiyorum. Bir gün insanlığın en önemli soruları artık bizim tarafımızdan sorulmadığında ne olacak? İşte üzerinde düşünmemiz gereken asıl mesele bu.